Evet arkadaşlar, Güngör Oto Servisi olarak yeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayız. Şimdi aracımız Vito bir altı dizel. Aracımızın e, zincirini değiştiriyoruz. Zincirini değiştirirken yine bir bilgilendirme şekilde yardımcı olabilirsek e, o yüzden bir gösterelim dedik. Sentesini biz bu şekilde aldık. Siz de eğer ki kafanıza takılan bir e, şekil olursa bu şekilde yaparsanız işinizi görmüş olursunuz. Gösterelim. Bunun içerisinde yani bu e, aparatımız, diğer aparatımız var burada. Normal aparatlar bu şekilde. Yani burada gördüğünüz zaman e, kertik var. Bunlar iki bin bir altı e, dizel olarak değişiyor. Bunların sadece değişim olarak şu iki bin ile bir altının buradaki e, sente aparatının şekli değişiyor. Bilginiz olsun. Kama şekli. E, bunun e, eksantrik kafasında e, şey var, yarık var. Burası oraya oturuyor. Bunlar da yine diğer eksantriğin şurada gösterelim. E, delikleri var. Burada delikler var. Bu deliklerin içine geçiyor arkadaşlar. Aynı zamanda burada grangın kilitlemesi var. Gösterelim. Burada grangın kilitlemesi var. Arkadaşlar şimdi doğal olarak şunu söyleyen arkadaşlarımız çıkacaktır. Videoda genelde biz yardımcı olalım derken bazı e, arkadaşlarımız var. Bu işleri çok bilen arkadaşlarımız var. E, zincir değiştirmek için motor mu sökülür ya diyen çıkacaktır aramızda. E, motor zinciri değiştirmek için motoru sökmedik arkadaşlar. Zincir değişecek, aynı zamanda volant ve e, baskı baltası değişecekti. İkisi bir arada yapılırken e, daha kolay olur diye biz bu şekilde motorunu söktük. E, zincirini ve baskı baltasını değiştiriyoruz. Baskı baltasını değiştirirken orijinal e, baskı balata ve volantını alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bilginiz olsun. Bu bilyesi. Gördüğünüz gibi baskı balatası burada. Biz volantının üzerine eskisi burada taktık. Şimdi e, muhtemelen zincir için yine söylüyorum, motor sökülmüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz baskı balata ve e, zincir ikisi bir arada olduğu için söktük. Yardımcı olabildiysek arkadaşlara teşekkür ederim.